Bugünlerde bir şeyler oluyor bana, acep neden? Bakarsan bulu penceremden, dünyam kapkaranlık neden bilsem. Aç kapıyı gir içeri, gönlüm bekliyor seni. Aç kapıyı gir içeri, gönlüm bekliyor seni. Aç kapıyı gir içeri, gönlüm bekliyor seni.
35 yıl önce kapılarınızdan girdiğimizde sevmeyi, yardımlaşmayı, el ele vermeyi gördük. Bugün 20 markamız ve paydaşlarımızla hayatınızın her anını ileriye taşımak, her kapının arkasından karşınıza çıkmak için çalışıyoruz. Çünkü sevgi her kapıyı açar, biliyoruz. P&G, 35 yıldır Türkiye'de.